Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün oran orantı ve ortalamaların son videosunu çekip artık problemler öncesindeki tüm konuları toparlamış oluyoruz. Bundan sonra önümüzdeki hafta itibariyle problemler kampımız başlayacak. Yani sayı kesir problemlerinden başlayıp bütün soru tarzlarını sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Hadi gelin bugün oran orantı ve ortalamaları bitirelim ve bugünkü ödevlerimizle beraber bu oran orantı ortalamalarla vedalaşalım. Şimdi nerede kalmıştık? otuz dokuzuncu soruda kalmıştık. Çok bir sorumuz yok zaten. Kısa bir video olacak bu. Hatta otuz sekizinci sorunun çok ama çok benzeri otuz dokuz. O yüzden aynı mantığı tekrar burada uygulayacağız. Ne demiştik hatırlarsanız? Moment yöntemi. Bir önceki videoyu izlerseniz onu kısaca anlatmaya çalışmıştım. Moment yönteminde neydi olay? Şöyle bir sayı doğrusu gibi bir doğru çiziyorduk ve burada bu grupların ayrı ayrı yaş ortalamaları bu sayı doğrusu üzerine yerleştiriliyordu. Doktor ve avukatlardan oluşan bir toplulukta doktorların yaş ortalaması elli bir, avukatlarınki kırk üç, herkesin yaş ortalaması kırk altı. Avukatların yaş ortalaması kırk üçtü. Avukat sayısını şöyle aşağı doğru indiriyorduk. Doktorların elli bir, doktor sayısını da bu şekilde aşağı doğru indiriyorduk ve burada grubun yaş ortalaması kırk altı, o da bizim denge noktamız. Onu da şöyle yazıyorduk. Sonra bu denge noktasıyla verilen bu yaş ortalamaların arasındaki mesafeye bakıyorduk. kırk üç ile kırk altı arası üç birim, kırk altı ile elli bir arası da beş birim. O yüzden burada diyorduk ki kollar çarpı yollar birbirine eşittir. Avukat sayısıyla üçün çarpımı, yani üç çarpı avukat sayısı, doktor sayısıyla buradaki beşin çarpımına eşit. Kollar çarpı yollar birbirine eşit dedikten sonra artık üç A eşittir beş D bağıntısını elde ediyoruz. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Bize bu grupta en az kaç kişi var diyorsa en az beş avukat karşılığında üç doktor var diyebiliriz. Yani her beş avukat karşılığında üç tane doktor olduğunu bulduk bu bağıntıyla. Yani beş n tane avukat, üç n tane doktor var da diyebilirdik. Örneğin burada bu gruptaki kişi sayısı işte elliden fazlaysa en az kaçtır deseydi sekiz n elliden fazlaysa n en az kaç olabilir deyip sekiz kere işte orada yedi diyecektik ama en az dediği için zaten bu n'ye bir diyoruz. En az beş avukat ve en az üç doktor vardır. Dolayısıyla bu grupta en az sekiz kişidir diyebiliyoruz böyle bir soruyla karşı karşıya kaldığımızda. Şimdi gelelim yaş ortalaması sorularına. Sanırım bu bizim son başlığımız olacak. Şimdi yaş ortalaması sorularında kırkıncı soru gibi bir soru çıkarsa ne yapacağız? Önce tabii şeyi hatırlatalım. Yaş ortalaması dediğimiz, yani bir grubun yaş ortalaması aslında gruptaki kişilerin yaşlarının aritmetik ortalamasıdır.
Bu aritmetik ortalama hesabından yürüteceğiz tüm soruları. Bir de yaş ortalaması ile alakalı şunu bilmekte fayda var. Bir grup kaç kişiden oluşursa oluşsun o grubun yaş ortalaması herkes birer yaş yaşlanacağı için her yıl sadece bir artar. O yüzden her e, burada grubu her yıl yaş ortalamasını bir artacak şekilde düşüneceğiz. Sonra onunla alakalı sorular gelirse sonraki süreci ondan sonra tasarlayacağız. Şimdi gelelim kırka. Burada ne varmış bakalım. Diyor ki bir grubun yaş ortalaması altmış üçtür. Grupta olmayan Behzat bu gruba dahil olduğunda grubun yaş ortalaması altmış beş oluyormuş. Yine bu grupta olmayan ve Behzat ile aynı yaşta olan Nevzat da bu gruba katılırsa bu grubun yaş ortalaması bu sefer de altmış altı oluyormuş. Behzat kaç yaşındadır diye soruluyor. Şimdi bize ne lazım? Gruptaki herkesin yaşları toplamı ve gruptaki kişi sayısı. Bu ikisi de şu anda burada belli değil. O halde gruptaki herkesin yaşları toplamına T diyelim ve gruptaki kişi sayısını da bilmiyoruz, ona da X diyelim. Şunu biliyoruz, bu T'yi X'e böldüğümüz zaman bulduğumuz şey nedir? altmış üç. Hatta burada T eşittir altmış üç çarpı X de diyebiliriz. Şimdi bu burada bir dursun. Şimdi ne oluyor? Bu gruba Behzat dahil oluyor. Behzat'ın yaşını biliyor muyuz? Hayır. Behzat'ın yaşına burada herhangi bir şey diyebiliriz. N diyelim mesela. Şunu biliyoruz ama Behzat bu gruba dahil olduğunda gruptakilerin yaşları toplamı T artı N oluyor. Gruptaki kişi sayısı da bir kişi eklendiği için X artı bir oluyor ve bu halde yaş ortalaması altmış beş oluyormuş. Ben buradan şunu anlarım ki T artı N altmış beş çarpı X artı bir, yani altmış beş X artı altmış beş. Bir de ne demiş? Yine bu grupta olmayan ve Behzat ile aynı yaşta olan Nevzat. Nevzat da katılırsa buraya T artı N'in üzerine <clears throat> bir N daha ekleriz. T artı iki N olur yaş ortalaması aynı yaşta olduğu için. Kişi sayısı da X artı bire bir daha eklersek X artı iki olur. Böyle olunca altmış altı oluyormuş. Yani T artı iki N altmış altı çarpı X artı iki, o da altmış altı X artı altmış altı çarpı ikiden yüz otuz iki olur mesela. Ben buradan neyi bulacağım? Behzat kaç yaşında? Yani neyi bulacağım? Peki başka neyi biliyorum? Bakın T'nin ederinin altmış üç X olduğunu biliyorum. O halde buradan bunu kullanarak işlemleri biraz daha kolaylaştırabilirim. Örneğin ilk denklemde altmış üç x'i bu tarafa atacak olursak n dediğimiz nedir? altmış beşten altmış üç x çıkarsa iki x artı altmış beş. Burada da atalım bunu bu tarafa. iki n neymiş dikkat ederseniz altmış altıdan altmış üç çıktı. üç x artı yüz otuz iki. Şimdi yukarıdaki n'ye onu iki ile çarpsam iki n aynı zamanda neye eşitmiş? iki kere ikiden dört x artı iki kere altmış beşten yüz otuz. Niye yaptım bunu? Çünkü birbirine eşitlersem en azından x'i bulurum. Yani şu çıktı ki üç x artı yüz otuz iki eşittir dört x artı yüz otuza.
üç x bu tarafa, yüz otuz bu tarafa giderse x buradan kaça eşit olur? ikiye. X'i iki bulduk. Bize sorulan ne? Behzat kaç yaşındadır? Behzat ne yaşındaydı değil mi? O halde şurada x gördüğüm yere iki yazarsam iki kere iki dört artı altmış beşten buradan Behzat'ın altmış dokuz yaşında olduğunu kolaylıkla bulabilirim. Güzel, dikkat isteyen bir soruydu. Şimdi geldik kırk bire. Şimdiki yaşları toplamı dört yüz olan bir grup öğrencinin yedi yıl sonraki yaş ortalaması otuz iki olacakmış. Hatırlayın ne demiştik? Bir grubun yaş ortalaması kaç kişi olursa olsun bunlar her yıl sadece bir artar. O halde burada kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. yedi yıl sonraki yaş ortalaması otuz iki ise şimdiki ne olsun mesela yaş ortalaması? yedi yıl sonra n artı yedi olur. Bu da otuz ikiye eşit olacakmış. O halde şimdiki yaş ortalaması kaçtır? yirmi beş. Nasıl buluyorduk bunu? Toplamı, yaşları toplamını kişi sayısına bölüyorduk. Kaç kişi var? X olsun. X'e böldüğümüz zaman ne buluyormuşuz biz? yirmi beş. Şimdi o halde içler dışlar yapalım. dört yüz yirmi beş çarpı x olur. O halde her iki tarafı yirmi beşe bölecek olur isek dört yüz bölü yirmi beşten on altı gelir. Yani gruptaki öğrenci sayısı on altıymış diyebiliriz. kırk ikinci soruya geldiğimizde de biraz yorum sorusu var karşımızda. Nasıl bir yorumla bu soruya yürümek lazım? Gelin beraber söylemeye çalışalım. Şimdi diyor ki elli yedi kişilik bir gruptaki kişilerin yaş ortalaması yukarıdaki tabloda gösterilmiş. Hatta burada yaş ortalaması da yaşları demek daha mantıklı. Yani yaşı on üç olan yirmi iki kişi var, yaşı on dört olan on sekiz ve yaşı on beş olan on yedi kişi var. Bu gruptan yaş ortalaması on dört olacak biçimde en çok kaç kişi seçilebilir diyor. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım. Dikkat edersek burada yaşları on üç, on dört ve on beş olanlar var. O yüzden yaşı on dört olacak şekilde ben en çok sayıda adam almak istiyorsam bu gruptan bir kere yaşı on dört olan herkesi alırım. Maksimum sayıda adam topluyorum. Yaşı on dört olanların tabii ki yaş ortalaması on dört olacak. Buradan on sekiz kişiyi aldım. Sonrasında dikkat edilmesi gereken nokta burası. Yaşı on üç ve yaşı on beş olanların on dörde olan mesafeleri aynı. Dolayısıyla ben yaşı on üç olandan daha fazla alırsam yaş ortalaması bu tarafa doğru kayar. on beş olandan daha fazla alırsam bu tarafa doğru kayar. O halde benim yukarı ya da aşağı kaymasını engellemek için buradan kaç kişi aldıysam buradan da o kadar kişi almam lazım. Yani eşit sayıda kişi almam gerekiyor. Peki hem eşit alıp hem maksimum sayıda kaç kişi alabilirim? Buna bakalım. Burada aldığım her kişinin diğer tarafta karşılığı olması lazım. O yüzden maksimum buradan on yedi kişi alabilirim ki buradan da on yedi alabilirim o halde. Yani on yedi artı on yediden bu ikisinden toplam otuz dört kişi alabilirim maksimum. Ortadaki herkes zaten aldık. otuz dört artı on sekizden toplamda elli iki kişi maksimum sayıda seçilebilecek kişi sayısıdır diyebiliriz burada.
Evet, şimdi geldik bu konunun son sorusuna. Şimdi güzel bir soruyla bu konuyu bitireceğiz. Diyor ki otuz kişilik bir topluluk A ve B araçlarına biniyormuş. A aracında bulunan kişilerin yaş ortalaması on, B aracındakilerin yaş ortalaması on beş. A aracından her birinin yaşı yedi olan üç kişi iniyor ve B aracına her birinin yaşı yirmi beş olan iki kişi biniyor. Son durumda A aracında bulunan kişilerin yaş ortalaması on bir ise B'dekilerin kaç? Şimdi ortalama için bizim ne yapmamız lazım? Önce onu bir tekrar hatırlayalım. Yaşları toplamını kişi sayısına bölecek olursak ne çıkıyor? Ortalama çıkıyor. O halde burada A'dakiler var, bir de B'dekiler var. Her ikisi için de hem ilk durum hem de son duruma şöyle bakalım. Bizim için ne önemliydi? Burada kişi sayısı, daha sonrası ortalamayı vermiş ve ben bu ikisinden toplam bulurum. Hatta nasıl bulurum? İçler dışlar yaparsam T eşittir O çarpı K. Yani buradan baktığın zaman bize toplam verir. Kişi sayısı otuz kişi ve ben burada kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Burada x kişi varsa burada otuz eksi x kişi var, bunu biliyorum. A'dakilerin yaş ortalamasını biliyorum. B'dekilerinkini de biliyorum ilk durumda on beş. O halde ben şu ilk durum ya, ilk durum yazalım. İlk durumda A'da ve B'dekilerin yaşları toplamını bulabilirim. Mesela A'dakilerin on çarpı x, B'dekilerin de on beş çarpı otuz eksi x. Şimdi sonra ne oluyor? Sonra başka bir tekrar şöyle bir tablomsu bir durum daha oluşturalım. Son durumda yani bu kişiler inip bindikten sonra A aracından her birinin yaşı yedi olan üç kişi iniyor. O zaman A'daki kişi sayısı üç azaldı ve B aracına her birinin yaşı yirmi beş olan iki kişi biniyor. O da iki arttı. Ne olur? otuz eksi x'e iki eklersek otuz iki eksi x olur. Peki son durumda A aracındakilerin yaş ortalaması on bir olmuş. B'dekilerin ne olur diye soruyor. Ben şunu biliyorum. Son durumda A'dakilerin yaşları toplamı şu ikisinin çarpımıdır. on bir çarpı x eksi üç. Bir de aynı zamanda on x üzerinden de bir denklem kurabilirim. Neden? Çünkü neyi biliyoruz biz? A aracından her birinin yaşı yedi olan üç kişi iniyorsa o zaman yedi kere üçten yirmi bir azalır bu yaşları toplamı. Yani ilk etapta on x iken yirmi bir azaldığında on bir çarpı x eksi üçe dönüşmüş. O halde ben buradan x'i bulurum. Hatta bulalım. on x eksi yirmi bir eşittir on bir x eksi otuz üç olur. Buradan da x eşittir on iki gelir. Şimdi x on iki ise o halde son durumda burada otuz iki eksi x kişi oldu ya B aracında. otuz iki eksi on ikiden kaç kişi olmuş? yirmi.
İlk durumda buradakilerin yaş toplamı kaçtı? Burası on iki iken madem, o halde on beş çarpı otuz eksi on iki, on sekiz. E, buradan ne gelir? iki yüz yetmişmiş ama sonra ne oldu? Bu B aracında her birinin yaşı yirmi beş olan iki kişi bindi. Yani yirmi beş kere ikiden elli arttı. iki yüz yetmişti. elli artarsa ne olur? iki yüz yetmiş artı elliden üç yüz yirmi oldu bunların yaşları toplamı. Değil mi? Dur, yanlış yere yazmayalım. Yaşları toplamı üç yüz yirmi oldu. Ve ben buradaki ortalamayı arıyorum. Ne diyelim ona? Nasıl buluyoruz biz ortalamayı? Toplamı kişi sayısına bölerek. O halde üç yüz yirmiyi yirmiye bölecek olursam son durumda B'dekilerin yaş ortalamasını bulmuş olurum. Yani cevap buradan ne gelecektir? Cevap C şıkkı gelecektir deriz. Böyle güzel, hoş bir soruyla bu konuyu da bitirmiş olduk ve bugün ödevi biraz daha az, daha az uğraştırıcı bir ödev. Size yirmi dört tane soru verdik Yeni Nesil Matematik Soru Bankası'ndan ve bugünle beraber artık oran orantı ve ortalamalarla alakalı epey bir soru çözmüş. Kafanızda ciddi anlamda bir oran orantı ortalamalar konusuyla alakalı resim oluşturmuş olacaksınız. İnşallah bu bilgiler tabii ki sayı kesir problemlerinde de ve dolayısıyla yüzdede de diğer problem çeşitlerinde de işinize yarayacak. Dediğim gibi bu haftadan sonra problemlere giriyoruz ve problemlerle ilgili epey bir uğraşacağız. Sadece bir hafta zaten sayı kesir yapacağız. Daha sonra da tüm problemlerle alakalı tüm soru kalıplarını sizlere göstermeye çalışacağız. Peki inşallah faydası olmuştur diyelim ve vedalaşalım. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve hala değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin diye de ekleyelim. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.